Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için hafta yıldızlarını çekmek istedim. 4-10 Temmuz arası geçerli indirimli ürünler. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Şöyle eti burçak var, üçlü olarak satılıyor şu şekilde. Tam buğday unlu bisküviler. Bunların fiyatları 58 lira 25 kuruştan 45 lira. Evet, Nesquik'ler var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 120 liradan 69 lira 50 kuruş. Çikolatalı, yer fıstıklı barlar var. Fiyatları 35 liradan 29 lira ve Nesquik'ler var. Fiyatı 58 liradan 45 lira. Torku markasının çikolatası Antep fıstıklı 30 liradan 23 lira. Ve bal kovan var. Şöyle bal. Bunlar 460 gramlık çiçek balı. Fiyatı 200 liradan 149 liraya düşmüş. Ve lifalif yulaf ezmesi var. İnce öğütülmüş ve normal olanı. Fiyatları bunlar 350 gram ve şu da 500 gramlık. Fiyatları ise 62 lira 50 kuruştan 49 lira 50 kuruş. Güvene asa zeytinyağları da var. Bunlar da 3 litrelik oluyor. 790 liradan 645 liraya düşmüş. Komili ayçiçek yağı da 5 litrelik 414 lira 50 kuruştan 369 lira 50 kuruşa düşmüş. Omega 3 yağları indirimde Yudum markasından 319 lira 50 kuruştan 269 lira 50 kuruş. Bunlar 3 litrelik oluyor. Sırma zeytinyağı, mısır yağları var 2 litrelik. 200 liradan 160 liraya düşmüş. Nero markasının da şöyle dörtlü bisküviler var. Kakaolu. Fiyatı 78 lira 50 kuruştan 59 liraya düşmüş. Brownie'ler var. Fiyatları ise 75 liradan 59 liraya düşmüş. Kek oluyor böyle brownie kekler. Finger markasının bisküvileri var. Bunlar da 900 gramlık oluyor. Fiyatları 123 liradan 99 liraya düşmüş. Çokça markasının domates salçaları var. Fiyatları 38 lira, 38 liradan 34 liraya düşmüş. Kuru üzüm var Tariş markasının 52 liradan 39 lira 50 kuruş. Ve palette saç boyaları var. Bunlar da şu anda indirimde. Fiyatları 149 lira 75 kuruştan 89 lira 75 kuruşa düşmüş.
Blendax şampuanlar 500 milimlik ısırgan otlu 133 liradan 94 liraya düşmüş. Et porçöz var şu şekilde kireç sökücü pas ve kireç 80 liradan 55 liraya düşmüş. Bunlar 1 litrelik. Sprite ve Coca-Cola Zero'lar var. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 217 liradan 120 liraya düşmüş. Evet, Bingo'nun da sıvı deterjanı var siyahlar için 2 litrelik. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 189 liradan 99 liraya düşmüş. Omo deterjan var sık yıkananlar. Toz deterjan 3 kilo fiyatı 239 liradan 119 liraya düşmüş 10 TL ve üzeri alışverişlerde. Ve klozet bloklar var. Şöyle Power Active üçlü. Bunların da fiyatları 159. Evet arkadaşlar, burada da Pril bulaşık deterjanı var 4 kilo. Fiyatı 220 liradan 160 liraya düşmüş. Ve burada Omo var. Sıvı deterjan. Şu şekilde 15 dakika bile etkisini, kötü koku karşıtı beyaz ve renkliler için 1,5 litrelik oluyor bu. Fiyatı 250 liradan 164 liraya düşmüş. Evet, burada böyle Sleepy'ler de indirimde arkadaşlar. Yüzey temizleyiciler şu şekilde. Bunların da farklı farklı kokuları var. Şu şekilde. Evet, bu hangi koku oluyor? Şöyle çamaşır suyu etkiliymiş bu. Evet, bu da çiçekmiş. Ve burada da bakalım. Bu da beyaz sirke karbonat var. Fiyatları 99 lira 75 kuruştan 75 liraya düşmüş. Evet, burada da şekli şahane eti kekler var. Fiyatları 95 liradan 75 liraya ve benimolar var. Bunlar da üçlü paket 85 liradan 65 liraya. Evet, Nescafe Gold kahve var. Şöyle vanilya aromalı kavanoz 346 liradan 175 liraya düşmüş. Latte soğuk kahve var. Fiyatları 84 lira 50 kuruştan 59 lira ve Nescafe var. 25'li 165 liradan 99 liraya düşmüş. Ve Karali markasının demlik poşet çayları var. Bunlar da kaç adetmiş? 48 adet 32 liradan 29 liraya düşmüş. Evet, burada da yine böyle kahveler indirimde arkadaşlar. Nescafe fiyatı 195 liradan 135 liraya düşmüş. İkisi bir arada kahveler var. Onlu 84 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş. Ve Nescafe Class var. Şöyle eko paketler. Fiyatları 139 liradan 99 liraya düşmüş. Evet, burada da yine üçü bir arada onlu paketler 84 lira 50 kuruştan 59 liraya düşmüş ve kahve beyazlaştırıcı var şu şekilde. Fiyatı 99 lira 50 kuruştan 69 liraya düşmüş ve Nescafe var şu şekilde. Fiyatı 139 liradan 99 liraya düştü. Evet, cappuccino'larda 11 lira 50 kuruştan 5 lira 75 kuruş. Latte aynı şekilde ve cappuccino da aynı şekilde. Bunlar şu anda indirimde. Filtre kahvelerde 10 liradan 7 liraya düşmüş. Evet, burada da Selpak var. Bunlar da kağıt havlu 8 adet 10 TL ve üzeri alışverişlerde 200 liradan 99 liraya düşmüş. Bunlar 3 katlı oluyor kağıt havlu. Evet, Doğuş markasının 5 kiloluk şekerleri de indirimde. Toz şeker 220 liradan 200 liraya düşmüş. Evet, Tukaş markasında domates salçaları var. 830 gramlık, fiyatları 39 liradan 35 liraya düşmüş. Domates salçaları, pardon, Burcu markasının 39 liradan 35 ve Tukaş markasında 44 liradan 35 liraya düşmüş. Altunsa markasının da 44 liradan 35 liraya düşmüş. Ve Dardanel şöyle Mars fasulyesi var. Fiyatları 69 liradan 59 lira ve Öncü markasının domates salçaları da indirimde. 4 kilo 300 gram 260 liradan 220 liraya düşmüş. Dardanel tonlar da indirimde. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatı 339 liradan 10 TL ve üzeri alışverişlerde 139 liraya düşmüş. Ve bakalım şöyle pesto var. Kühre markasının makarna sosları 100 liradan 69 liraya düşmüş. Bernardo markasının, Verona markasının pesto sosu var. Fiyatları 90 liradan 74 lira 50 kuruş. Evet, burada da Hindistan cevizi yağı da indirimde. Fiyatı 110 liradan 79 liraya düşmüş. Ve Tukaş markasının salçası bunlar da 40 liradan 36 liraya düşmüş ve Kemal Kükler balsamik sirkesi de 60 liradan 49 liraya düşmüş. Evet, burada da Kühre markasının hardalları var. Acılı ve acısız. Fiyatları ise 70 liradan 49 liraya düşmüş. Ve burada da tane karabiber de indirimde. 40 liradan 30 liraya düşmüş. Tat markasının şöyle haşlanmış bezelyeleri fiyatı 30 liradan 25 liraya düşmüş. Köz biber var, acı köz biber, fiyatları ise 125 liradan 69 liraya düşmüş.
Evet, burada da hurma çeşitleri 85 liradan 79 lira. Evet, burada da 39 liradan 33 liraya düşmüş. Ve burada da yine hurma çeşitleri fiyatları 85 liradan 79 liraya düşmüş. Tadım markasının kabak çekirdeği de indirimde 90 liradan 76 lira 50 kuruş. Yer fıstığı 45 liradan 39 liradan 7 lira. Ve çikolata var şöyle kek, bu da 30 lira fiyatı. Sek markasının da şöyle sütleri indirimde, fiyatları 13 lira 50 kuruştan 9 liraya düşmüş. Ve Pınar Denge laktozsuz sütler de indirime giriyor. Fiyatı 230 liradan 170 liraya düşmüş. Evet, burada da Albeni 70 liradan 55 liraya düşmüş. Ve Kraks indirimde. Onlar da 15 lira 75 kuruşta 12 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da karamelli X-Ro'nun fiyatları 8 lira 50 kuruştan 7 lira 50 kuruş. Ve Kokos'ta Hindistan cevizli 9 lira 75 kuruştan 7 lira 50 kuruş. Evet, burada da lokum var. Meyve aromalı kuş lokumları 32 lira 50 kuruştan 25 liraya düşmüş. Ve karamiyolar indirimde bitterli 15 liradan 10 lira. Ve burada da Nestle gofretler de 19 liradan 15 liraya düşmüş. Ve çokonatlar var. Baklava tadında 25 liradan 22 liraya düşmüş. Hoşbeş gofretler de 44 lira 50 kuruştan 34 liraya düşmüş. Evet, burada kakaolusu da aynı şekilde indirimde. Ahenk var. Bunlar da 23 liradan 17 lira 50 kuruş. Ve Karam var. O da 23 liradan 17 lira 50 kuruşa düşmüş. Milka şöyle çikolatalı kek var. Şu şekilde baya büyük. 300 gramlık fiyatı 265 liradan 99 liraya düşmüş. Mini çilekli jöleli kekler var. Kekstra fiyatı 43 liradan 35 liraya düşmüş. Ve burada da brownie kekler var. 11 lira 75 kuruştan 8 lira 75 kuruş. Ve burada da kakao dolgulu var. 11 lira 75 kuruştan 8 lira 75 kuruşa düşmüş. Evet, burada da böyle tekli kurabiyeler var. Fiyatları 25 liradan 20 liraya düşmüş. Ve burada da yine brownie'ler var. Fiyatları 75 liradan 59 liraya düşmüş. Ve lipolar var. 50 liradan 40 liraya düşmüş. Evet, burada da eticim var. Fiyatı 19 lira 50 kuruştan 15 lira 50 kuruşa düşmüş.
Burçak'a söylemiştim nereye. Evet, burada da mısır gevreği var. 92 lira 50 kuruştan 65 liraya düşmüş. Ve burada da bol mix çilek reçeli var. 43 lira 75 kuruştan 37 lira 50 kuruş. Bol mix'in vişne reçeli de aynı şekilde. 43 liradan 37 lira 50 kuruşa düşmüş. Ve ayva reçeli de aynı şekilde. Bunlar şu anda hepsi indirimde. Torku markasının Frema kakao fındık kreması 74 liradan 59 liraya düşmüş. Koko Kellogg's'un şöyle Coco Pox'u var. Bunlar da 1 kilo 200 gramlık 130 liradan 109 liraya düşmüş. Ve Koska'nın şöyle sade helvaları var. Şu şekilde tane fiyatı 10 liradan 7,5 liraya düşmüş. Kakao Torku'nun şöyle de helvası var. Bu da şu anda 195 liradan 175 liraya düşmüş. Ve Metin markasından çilek ve portakal gül reçelleri 80 liradan 69 liraya düşmüş. Fisko Birlik, Fisko Bella kakao fındık kreması fiyat 200 liradan 160 liraya düşmüş. Evet, Bimboğa balları var. Bunlar da 200 liradan 160 liraya düşmüş. Tariş markasının hurma pekmezi ve harnup pekmezleri. Harnup pekmezi 120 liradan 89 lira. Hurma pekmezi de 79 liradan 69 lira. Nutmaster'ın şöyle leblebi ezmesi var. Fiyatı 45 liradan 39 liraya düşmüş. Öncüler markasının kızılcık şöyle marmelatı var. Fiyatı 90 liradan 70 lira. Ve Bol Mix'in şöyle vişne reçelleri de 100 liradan 89 lira 50 kuruş. Ve çilek reçeli de aynı şekilde şu anda indirimde. Burada da granolar var. Fiyatları ise 20 liradan 14 liraya düşmüş. Evet, burada da Bağcı markasının şöyle zeytinleri var. Çizik zeytinler. Fiyatları 89 liradan 69 lira. Öncüler markasının da zeytinleri indirimde. 215 liradan 150 liraya düşmüş. Kellogg's'un şöyle mısır gevrekleri var. 80 liradan 69 liraya düşmüş. Evet, Torku markasının sütlü fındık kreması var ve kakao fındık kremaları var. Bunlar 175 liradan 159 liraya düşmüş. Evet, burada da pilavlık bulgur var. Böyle Doyum markasının şehriyeli. Fiyatları 29 lira 50 kuruştan 26 lira 50 kuruş. Tane pilavlık bulgur da aynı şekilde.
Evet, burada da kinoa ve chia tohumları da indirimde. 49 liradan 44 liraya düşmüş. Yayla markasında baldo pirinci var. 2 kilo, fiyatı 222 lira 50 kuruştan 144 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Ovada markasının yerli pilavı var. Bu da 115 liradan 110 liraya düşmüş. Bunlar da 2,5 kiloluk oluyor. Sırma markasının da ayçiçek yağları 200 liradan 159 liraya düşmüş. Zeo markasının da zeytinyağları indirimde. Fiyatları 195 liradan 175 liraya düşmüş. Evet, burada da yarım yağlı Kuzucu markasının eritme peyniri var. Bunlar da 1 kilo. Fiyatı 239 liradan 200 lira, 209 liraya düşmüş. Klasik beyaz peyniri var. 169 liradan 149 lira ve Altın Kılıç 274 liradan 179 liraya düşmüş peynirleri. Pınar markasının çedar peynirleri de 125 liradan 99 liraya düşmüş. 200 gramlık oluyor. Ekici markasının krem peynirleri de indirimde, 400 gram 150 liradan 89 lira. Ve Tambol'un şöyle çikolata çeşitleri de indirimde arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 90 liradan 45 liraya düşmüş ve Gofix şöyle fındıklı, Antep fıstıklı, fiyatı 37 liradan 29 lira 50 kuruş. Evet, burada da Birşah markasının tava yoğurdu var. Bu da şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatı 84 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruş. Evet, burada da şöyle etli burgerler de indirimde. Fiyatları ise 14 lira 25 kuruştan 12 liraya düşmüş. Evet, burada da Lavaşgiri'nin üçgen peynirleri, bunlar 24'lü olarak satılıyor. Fiyatları 155 liradan 115 lira ve burada yine üçgen peynir, bunlar da 55 liradan 39 liraya. Karper'in de üçgen peyniri, bunlar da 24'lü, fiyatı 109 liradan 79 lira 50 kuruş. Bahçıvan markasının krem peynirleri 119 liradan 89 liraya düşmüş. Ve burada da kaymak var. 69 lira 50 kuruştan 55 liraya düşmüş. Ahir markasının da beyaz peyniri indirimde, fiyatı 142 lira 50 kuruştan 119 lira 50 kuruş. Ahir markasının şöyle yarım yağlı beyaz peyniri var. Taze peynir 142 lira, 143 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, Murat Bey burgu ve top peynirler de indirimde. 119 lira 50 kuruştan 89 lira 50 kuruşa düşmüş bu şekilde. Ve burada da Beynes markasının Lor peynirleri de indirimde. Bunlar da 1 kilo 60 liradan 49 lira 50 kuruş. Ve burada da Beynes markasının yine lor peynirleri 500 gramlık, fiyatları ise 43 lira 50 kuruştan 33 lira 50 kuruş. Evet, burada da sürülebilir beyaz peynir var. Pınar markasının 99 liradan 75 liraya düşmüş. Evet, burada da Murat Bey kaşar peynirleri var. Bunlar da şu anda indirimde 500 gramlık, fiyatı 269 liradan 200 liraya düşmüş. Murat Bey tel peynirleri 200 gramlık, fiyatları ise 120 liradan 79 lira. Ve burada da kolot peynirleri var. Fiyatları 162 lira 50 kuruştan 139 liraya düşmüş. Ve Murat Bey kaşar peynirleri de indirimde. 535 liradan 379 liraya düşmüş. Evet, bakalım başka Torku markasının da şöyle dilimli cheddar peynirleri var. Burger peynirleri. Fiyatları ise 115 liradan 95 liraya düşmüş. Evet, burada da Kebir markasının tuzlu tereyağları var. Bunların da fiyatları 345 liradan 250 liraya düşmüş. Evet, burada da yine böyle Sek markasının tereyağları da indirimde 350 liradan 325 liraya düşmüş. Evet, Torku markasının da şöyle kaşar peyniri var. Bunlar da 1 kilo oluyor. 375 liradan 235 liraya düşmüş. Evet, Torku markasının da bir de şöyle tereyağları da var. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 395 liradan 345 liraya düşmüş. Ve burada şöyle dana kangal sucuklar var. Aç bitir Pınar markasının 59 lira 50 kuruştan 45 liraya düşmüş. Torku markasının da şöyle kangal sucukları var. Bunlar da 259 liradan 215 liraya düşmüş. Ve margarin bizim 45 liradan 39 liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle Lezita'nın salamı var. Fiyatı 88 liradan 69 liraya düşmüş. Burada da şöyle Asperos var. 100 liradan 70 liraya düşmüş. Şöyle 400 milimlik oluyor. Evet, burada da Asperos var. İkili böyle fiyatları. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde 165 liradan 95 liraya düşmüş. Evet, burada da Morfix 27 adet çocuk bezleri fiyatı 150 liradan 99 liraya düşmüş. Persil sıvı deterjan. Bunlar da 230 liradan 160 liraya düşmüş.
Evet, burada da Vernel yumuşatıcılar var. Gülün büyüsü fiyatı 125 liradan 89 liraya düşmüş. Evet, Dove sabunlarda 46 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruş. Evet, deodorantlar var şu şekilde. Bunlar da 180 liradan 99 liraya düşmüş. Bunlar da 10 TL ve üzeri alışverişlerde ve kadın şöyle ikili paketlerde deodorantlar rol olanı fiyatı 95 liradan 75 liraya düşmüş. Duru markasında şampuanları var 500 milimlik fiyat 67 lira 50 kuruştan 65 liraya düşmüş. Evet, burada da Blendak şampuanlar 133 liradan 94 liraya düşmüş. Evet, burada da çörek otu var. Fiyatı 159 liradan 93 liraya düşmüş. Vücut losyonu vazelin var. Fiyatı 115 liradan 99 liraya düşmüş. Evet, burada da Bingo'nun Bingo bulaşık deterjanı var. 32 adet 300 liradan 219 lira. Logi markasının da bulaşık kapsülü var 30'lu. Fiyatı 140 liradan 89 lira 50 kuruşa düşmüş. Finish'in bulaşık makine temizleyicisi var. 160 liradan 90 liraya düşmüş ve Relax'ın da bulaşık makine tableti var 30'lu. Fiyatı 200 liradan 119 liraya düşmüş. Evet, La markasının da çay bardakları da indirimde. Bunların fiyatı da 10 TL üzeri alışverişlerde 350 liradan 140 liraya düşmüş. Evet, burada da bulaşık deterjanı var. Fairy 1500 milimlik 10 TL üzeri alışverişlerde 175 liradan 99 liraya düşmüş. Ve Duru markasında duş jelleri de indirimde. İki farklı çeşidi var. 650 milimlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 170 liradan 70 liraya düşmüş. Ve burada Torku markasının No 1 gofretleri de indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 190 liradan 109 liraya düşmüş. Bana da çikolatalar var Torku markasının. Fiyatları ise 250 liradan 159 liraya düşmüş. Elsev markasının da mucizevi yağlar, şampuanları da indirimde 10 TL üzeri alışverişlerde 140 liradan 69 liraya düşmüş. Yumoşlar da indirimde. Fiyatları 200 liradan 99 liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.